Evet, buraya gelip gelip. Ben dayanamayacağım. Kendimi direkt böyle sahnelere atacağım. Eltoş'um lütfen. Bir de şu baloncuklardan alaydık. Aha bu. Aa evet, evet Alara'mızın Mickey ile Minnie. Alara'mızın pembesinin yanına bir mavili geldi. Yani Mickey ile Minnie. Burada hiç kimsenin <laughs> gözüne çarpmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt gel Eltoş'um yaklaş. Bunlarla böyle yürüyebilirsiniz burada. Musmutlu. Bebeğim. Bir de fotoğraf çekeyim kız. Gel gel. Şap-, şapkayı aldık. Eldiveni de bulduk. Minnie Mouse'a gerek yok. Minnie Mouse kendimiz olduk bebeğim bak. Gel Eltoş'um neredesin? Bulamıyorum seni. Müzik yer yoktu. Şimdi buraya tamamen ayak uydurduk. <laughs> Şimdi böyle aynı film gibi burayı izleyebiliriz bebişim. Çok güzel. Masal gibi gerçekten e, e, masal dünyasına hoş geldiniz bebişlerim. Hepiniz hep birlikte. Tabii çocuklar oyuncaklara binmek istiyorlar. E, biz de tam tersi gezip şovları izlemek istiyoruz. Kendimiz kendimizin şovunu yapıyoruz bebişim.
Goofy'mizi de alalım arkamıza. Hani Goofy'miz nerede?
Durun bak şimdi onu ortamıza alıyoruz. Bir dakika. Dur. <laughs> Ama çok iyi değil mi ya? Yemin ederim film gibi çok keyifli, çok güzel.
Bunlar da şeyleri de çek.
Bir de sular, evet. O elindekini oynattıkça tabii ki sular yükseliyor. Yükseliyor, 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 yükseliyor. Yükseliyor. Şovumuza hoş geldiniz. Ben bayıldım. <laughs> Bayıldım. Bak ellere bak. Hop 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 hop. Çok güzel gelsin. <laughs> Ola yuhu bir de de yuhu.
And let's hear it for my orchestra. They've been fantastic, don't you think?
Valla film izler gibi yemin ederim. Hani böyle sinemada oturuyoruz sanki. Ama filmin içine girmişiz. Biz kendimiz oynuyoruz yani şaka gibi. Çok güzel. Çok çok keyifli. Arka... Bir de bunlar kafaya gelince bak şimdi. Ki e, kendimiz kendi filmimizi çekiyormuş gibi gerçekten. Çok keyifli. Çok bak burada Mickey'miz böyle bağladık oraya. Bir de faremiz bebişlerim. Bir de biz. <laughs> Bir de bizler bizler. Ama şu evin güzelliğine de doyamıyoruz böyle. Çok güzel.